Hikayemiz doksanlı yılların başında e, başladı. Endüstriyel e, tesislerle başladı. Günümüze kadar devam etti. Bu süreç endüstriyelden dekoratife geçti. Dekoratife geçince kendi içerisinde tabii e, bu sefer çeşitlilikler ortaya çıktı. Müşteri talepleri ortaya çıktı. E, talebe göre ürün araştırması, geliştirmesi bunlar e, yapıldı. Müşteriye e, istediği hizmete göre e, ürün e, oluşturmalar yapıldı, o araştırmalar yapıldı ve önerilerimizi yaptık.
Oluşturmaya başladı.
Şimdi biz dediğim gibi e, müşterinin isteğine göre, hizmetine e, göre ne hizmet görecekse ona göre biz ürün e, önerisinde bulunuyoruz. Bu bir endüstriyel fabrika olabilir, bir stok e, fabrika, e, lojistik deposu olabilir, bir mağaza olabilir, ev olabilir, ofis olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Bunun gibi yani en küçükten en büyük işletmeye kadar E, yapacağı işe göre müşterimizi biz e, yönlendiriyoruz ürünlerimizle. E, sadece Türkiye'de değil, bütün Avrupa'da da bu hizmetimiz devam ediyor. Türkiye'deki bütün e, büyük firmalarla ortak iş ortaklığımız var. Ana bayiliğimiz var. Hem biz aslında e, uygulamayla başladık ama şu anda ürün desteği de, proje bazlı ürün desteği de yapıyoruz.
Çok güzel. Ürün satışımız da var.
Var.
Oraya geçmeden önce şunu merak ediyorum. Çeşit konusunda dedik ama e, tam olarak özelliklerini söylemedik. Kaç kalem ürünümüz var?
Şimdi bunlar bir e, çimento esaslı, beton esaslı ürünler.
Hı hı.
Yine çimento esaslı ürünler, epoksi esaslı ürünler e, ve poliüretan esaslı ürünler. Bunlar yerinde dökme uygulamalar olabilir, demonte uygulamalar olabilir, yapıştırma vesaire gibi
Bu konuda da sizler yönlendiriyorsunuz zannediyorum.
yönlendiriyoruz. Evet, o desteği de veriyoruz müşterilerimize. Biz.